Güncelleme geldi ve hadi gelin hep beraber bir kontrol edelim. Buz uçurumu diye bir tane gaçamız var. Bunun aynısını ben paylaşmıştım. İçeriğine bakacak olursak Alev'in, yani bir tane Alev versiyonu kıyafet var. Biyotlar var. Yeni bir ev teması, mobilyalar vesaire vesaire. Buradan da zaten karakterinin her türlü özelliğinin nasıl şeyleri olduğunu, yanındaki kuşu falan her şeyi buradan görebiliyoruz. Oldukça güzel olmuş. Yıldız ışığı bonusu. Eğer bu kıyafeti alırsanız iki bin beş yüz seksen fit karşılığında belli aralıklarla verdiğiniz fitin tamamını geri alıyorsunuz. Ayrıca bu kıyafeti alırsanız bir tane avatar çerçevesi de ve galiba bir tane başlığıyla beraber ücretsiz bir şekilde veriliyor. Zambak bahçesi. Eskilerden kalan bazı mobilyalar, mantar çadırı falan, işte bunlar geri gelmiş. Altın kupon dükkanı. Burada Alev karizmasının kıyafeti var ve ayrıca yeni gelen e, motosiklet, biyon hava, havan topu ve bazı mobilyalar burada bulunuyor. Çifte görev puanı. Her gün günlük görevlerdeki görevleri yaparsanız bunun iki katı kadar e, bir savaş ustalığı, nanoplastik gibi şeyler alıyorsunuz. Yani sadece bunlar var ama bunlar kutular için, X P puanı için dahil değil. Bahçenize renk katacak mobilyalar Karavan Marketi. Bu sefer Kelebek Köşkü mobilya kutusu var. Ba- gayet bahçeye yakışır mobilyalar var. Bence açmanızı öneririm. Alev karizması seri dronlar. Burada benim paylaştığım gibi yeni bir tane motosiklet, bir tane kanat benzerimli bir şey, sadece kapasiteyi artırıyor, uçmuyor. İşte tıbbi drone'un e, hem e, koleksiyoner hem de alev karizması sürümü. Aynı şekilde Ark drone'unun sürümleri ve aynı şekilde alev karizması sürümleri burada bulunuyor. Yani bu kadar. Hayatta kalma yıldızı. Buradaki olay şu: sağdaki görevleri yaparak buradaki barı dolduruyorsunuz. Barı doldurunca ona karşılık gelen fit benzerimsi bir şey alıyorsunuz. Peki bunu nerede kullanabilirsiniz? Takas mağazası diye bir şey var. Takas mağazasında işte ne bileyim normal temel şeyler var, mobilyalar var ve kıyafetler var. Yani buradaki görevleri yaparak çok kolay bir şekilde kıyafet alabilirsiniz. Bence hemen deneyin. Süreli hediye paketi. Burada gerçek para karşılığı işte avatar çerçevesi, kartvizit falan bir sürü şeyi buradan alabilirsiniz. Süper popülerlik. Burayı bin defa okumama rağmen hiçbir şey anlamadım ama bildiğim kadarıyla söyleyeyim. Bir tane takım oluşturacaksınız. Takım oluşturduktan sonra işte rakipleriniz falan olacak. Bunları nasıl alt edeceksiniz bilmiyorum. Beğeniye göre falan galiba. Yani diğer insanlar size beğenim verecek. Hiçbir şey anlamadım. Bir tane takım kurup buradan işte onlara takım gönderdikten sonra takımınıza katılırsa artık neler olacak zamanla göreceğiz. Güncelleme bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenip kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.